Merhaba arkadaşlar, kanalımıza, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle uzun süre ve tazeliğini koruyacak, uzun zaman sonra yediğinizde bile hala kütür kütür harika bir turşu yapacağız arkadaşlar. Salatalık turşusu. Gerçekten bu tarifle mükemmel oluyor. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Bakın benim geçen seneden yapmış olduğum turşu birkaç tane kaldı. Bunu da size göstermek istedim. Bakın arkadaşlar, hala tazeliğini koruyor. Böyle diri. Bakın bu şekilde. Bakın bir tane daha parçalayayım sizin için. Ki zor parçalanıyor. Gerçekten mükemmel oluyor arkadaşlar bu tarifle. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Uzun süre dayanacaktır. Kaynar suyla şoklama yöntemiyle yapacağız. İnanın bu yöntemi denedikten sonra bir daha vazgeçemeyeceksiniz. Kullanacağımız malzemeler arkadaşlar, salatalığımız var. Bütün malzemelerimizi öncesinde arkadaşlar bir güzel yıkadık. Ki bir müddet de sirkeli suda beklettim. Bakın şöyle uç kısımlarından çok az, öyle turşunun suyunun girmesi için de ufak ufak parçalar aldım. Maydanozumuz var. Arkadaşlar bu maydanoz küçük küçük doğramayacağız. Böyle saplarını da kullanacağız. Turşumuzun en üst kısmında hem koruyucu olarak koyacağız hem de aromasında güzel bir tat verecek. Tatlı biberimiz var arkadaşlar. Bunu da aynen bu şekilde öncesinde bir güzel yıkadık. Bakın şuradan uç kısımlarından hafifçe kestim. Ve birkaç tane bıçak yardımıyla böyle delikler açıyoruz. Dilerseniz siz kullanmayabilirsiniz ama biber de gerçekten salatanın yanında hoş oluyor. Acı biberimiz var arkadaşlar. Bunun da uç kısmını temizledim arkadaşlar. Bakın bu şekilde böyle bir iki tane bıçak yardımıyla batırmalar yaptık. Bir oradan bir buradan da yapabilirsiniz eğer uç kısmından yapmıyorsanız. Sarımsağımız var arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle tüm işlemler başlamadan önce sarımsağınızı kolay soyabilmek için bir suda bekletin arkadaşlar. Ki daha kolay oluyor, soyulması daha basit oluyor. Limon tuzumuz var. Şekerimiz var. Nohutumuz var arkadaşlar. Ki nohut kullanmamızın sebebi daha çabuk olgunlaşmasını olmasını sağlayacak. Kaya tuzumuz var arkadaşlar. Turşuluk tuz. Arkadaşlar turşuda mutlaka bu tuzu tercih edin. Ki dayanıklılık süreci daha fazla oluyor. Turşunun tuz miktarı böyle sert kalması için, uzun süre dayanması için çok önemli.
Ve arkadaşlar mutlaka ki cam kavanoz öneriyoruz yapmış olduğunuz turşularda. Ki özellikle bizim yapacağımız yöntemde cam kullanmanız gerekiyor. Çünkü böyle suyunu kaynar kaynar dökeceğiz. O yüzden mutlaka cam kullanınız. Geçelim arkadaşlar yapılışına. Arkadaşlar bir avuç kadar nohutumuzdan kavanozumuzun dibine atalım. Aynı şekilde sarımsağımızı atalım. Dizmeye başlayalım. Arkadaşlar dizerken dikkat edin. Öyle hava kalmayacak şekilde böyle sıralı düzgün bir şekilde dizim yapalım. Ki hava olmaması bizim için önemli. Ve birkaç sıra bu şekilde dizeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar ben 15 kilo salatalık kullandım. Vermiş olduğumuz ölçüler ayrıntılı olarak da açıklama kısmında yer alacak. Oradan da inceleyip bakabilirsiniz. Dizmeye devam edelim. Arkadaşlar 3 sıra dizdikten sonra acı biberlerimizi atalım. Bunu tamamen damak zevkinize göre ayarlayın arkadaşlar. Ama böyle hiç sevmeyenler için de bir tane falan atsanız yeterli, en azından tadını vermiş olur. Tatlı biberlerimizi de aralıklarla yerleştirelim. Hem arkadaşlar biberleri yerleştirirken dikkat edin. Böyle salatalıkların gelmedikleri kısma biberleri böyle hava almaması için itebilirsiniz. Bakın bu şekilde. Şunu göster, bakın arkadaşlar ortada boşluk kaldı. Bu şekilde kalmayacak. Onu biz salatalıkla da dolduracağız. Kavanozumuza aynı işlemleri yaptık. Salatalıklarımızı dizdik. 3 sıra 4 sıra sonrasında sarımsakları ekledik. Biberleri ekledik. En üst kısmına da tekrar acı biber koyduk. Dilerseniz koymayabilirsiniz. Sarımsaklarımızı da tekrar üst kısmında da mutlaka arkadaşlar bir miktar atalım. Arkadaşlar 15 kilo salatalık için ben toplam yarım kilo sarımsak kullandım. Arkadaşlar kavanozlara dizdik. Bakın bu şekilde hazır. Şimdi sirkesini koyacağız arkadaşlar. Arkadaşlar sirke ölçümümüzde kavanozunuzu 4'e bölün. 4'te 1'i, alttan 4'te 1'i olacak şekilde sirkemizi ekleyeceğiz. Bakın şu şekilde 4 parmak yeterli oluyor.
Hangi kavanoz kullanırsanız kullanın arkadaşlar, mutlaka dörtte birine mutlaka sirke olacak. Koyalım sirkemizi de. Bakın arkadaşlar, bu şekilde öncesinde sirkemizi koyduk. Sirke olarak da arkadaşlar ben üzüm sirkesi tercih ediyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Suyumuzu hazırlamaya geçelim arkadaşlar. 5 litre üzerinden yapacağız tüm ölçümlerimizi. Suyu kaynamaya bıraktık. Kaynadıktan sonra sıcak sıcak arkadaşlar hazırlamış olduğumuz turşumuzun üzerine dökeceğiz. Bakın suyumuz kaynamaya başladı. Öncesinde limon tuzunu koydum. Biraz kaynattım. Arkadaşlar siz dilerseniz öncesinde tuzu da ekleyebilirsiniz. En azından limon tuzuyla o tat karışımı özellikle ilk yapacaklar için daha belirgin olur. Çünkü limon tuzu ekşimtırak tadıyla biraz sizi yanıltabilir. 2 yemek kaşığı limon tuzu kullanıyoruz arkadaşlar. Şu dibe çökelmeyi engellemek için biraz karıştırdık. Bakın kaynadı. Tuzumuzu atıyoruz. 5 litre tuz için, 5 litre su için arkadaşlar 8 yemek kaşığı kadar tuz kullandım. Bir tat kontrolü yapalım. Arkadaşlar bu pilav suyu tuzu tadı var ya, ondan biraz daha tuzlu olacak. Ona dikkat edin. Evet arkadaşlar, suyumuzu da koyduk. Sıcak sıcak tamamen üzeri salatalıkların üzeri geçecek şekilde suyumuzu yerleştirdik. Bakın bu şekilde. Maydanozlarımızı da üzerine kapatıyoruz. İyice bastırın arkadaşlar bu esnada. En azından hava almasında hem de koruyacak, bu hava almasını engelleyecek, hem de aromatik bir tat verecek. Arkadaşlar bir yemek kaşığı da şeker kullanıyorum. Şeker de turşu suyunun asitesini dengeleyecek arkadaşlar. Hazırlamış olduğumuz turşumuzun ağzını sıkıca kapatalım. Bu şekilde kapattık. Sıcak sıcak sıkıca kapatıyoruz. Bakın arkadaşlar bu bir gün sonrası benim göstermiş olduğum. Hemen zaten renk değişimi koymaya başladığınız andan oluyor. Aynı işlemler için ben bir kavanozda acı biber turşusu yaptım. Kesinlikle o da çok güzel oluyor arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Afiyetle, hoşça kalın.